Garip, sisli ve beyazları iyiden iyiye kirlenmiş bir iklimden geçiyoruz her birimiz. Hemen herkesin benlik çukuruna gömüldüğü ve o benlik çukurundan görünür olmaya çalıştığı, acı çekmeden, gözyaşı dökmeden, meşakkatlere katlanmadan, hayata dair ne varsa her şeyi öğrenme, bu bilgi kırıntılarıyla etrafına bilgelik yayma ve kendindeki üstün meziyetleri başkalarına gösterme sevdasıyla kıvrandığı bu iklim, adım adım bilincimizin köklerini kurutuyor, idraklerimizi perdeliyor ve biz yazık ki adım adım biz olmaktan hızla uzaklaşıyoruz. Bundan olsa gerek ki hep söylediğim gibi mezarlığa uğramamış, ölüm ve ayrılık acısını iliklerine kadar yaşamamış, otogar, havaalanı garlardaki ayrılık ve buluşmalara tanıklık etmemiş, dua kanallarının ardına kadar açıldığı, acziyetin doruklara çıktığı, ameliyathanelerin önündeki çaresiz bekleyişi görmemiş, açlık çekmemiş, yoklukla buluşmamış, ihanet nedir yaşamamış, yarı yolda bırakılmamış insanların Google'dan aşırdıkları malumat kırıntıları ile bilgelik peşinde olduğu veya popüler kitaplardan hayatın anlamını aradığı bu kirli zaman diliminde ruhlarımız avuçlarımızda yazık ki birer hüzün yumağı gibi artık. Zira kafamızı hangi tarafa çevirsek kişiselgelişim kitapları, on adımda yükselmenin kare kodları, fısır fısır okumalarla bir ayda zengin olmanın yolları, benliği işaret eden aforizmalar, tılsımlar, şifreler, nuskalar, büyüler tarzından kitap, paylaşım ve yazılar benliğimize tokat gibi çarpıyor. Ne kadar kaçarsanız kaçın, başımızdan aşağı yağdırılan enformasyon sağanağı ile adeta gözümüzün içine sokuluyor. Bu nedenle de sosyal çevremizden tutun da eğitim hayatımıza çeşitlenen ve her geçen gün sayısı artan medya araçlarından türedi iletişim mecralarına kadar çoklu bir etkileşim ortamı içinde zihinlerimiz yoğun bir işgal altında. Hemen her cephede savaşan bir akla sahip iken de bırakın kendimize baş başa kalmayı, bir şeylerin cevabını aramayı ya da bireysel merakımızdan doğan kendi sorularımızı üretmeyi gerçekten içimizdeki sesi duyamıyor, onunla yeniden buluşamıyoruz. Öyle ya, herkesin her şeyden haberdar olmayı adeta ihtiras haline getirdiği bir zamanda insan dediğimiz varlık dışarının sağır edici gürültüsünden içindeki sesi duyabilir, o sese kulak kabartabilir mi?
Nasıl yaşamamız gerektiği başta olmak üzere neyi hedeflemeliyiz, neye ihtiyaç duymalıyız, nasıl bir kariyer yapmalı, hayatımızı kiminle birleştirmeliyiz, ölmeden önce nereleri görmeli, neleri okumalı, neleri seyretmeliyiz'e kadar zihnimizden aşağı boca edilen seri üretilmiş hazır cevaplar ve paket menülerin içinde gerçekten biz bize lazım olanları seçebiliyor muyuz? Yoksa başkalarının seçtiği lüzumlular yakamızdan bir şekilde yakalayıp hem zamanımızı, hem paramızı, hem enerjimizi, hem de adına değerler dediğimiz bütün maneviyatımızı sünger gibi emerek bizim kendimize buluşma yolculuğumuzu sürekli erteliyor mu? Bu enformasyon zırvalığı arasında kendi hatırını sormaya, kendini özlemeye bile vakti olmayan, yedisinden yetmişine evin içinde dahi olsa giydiği kıyafetlerin birbiriyle uyumlu olup olmasına azami dikkat eden ama kendini göremediği için davranışlarının insan olmasıyla uyumlu olup olmadığını zerrece umursamayan insan, bütün kişisel performanslarını görünür kılmanın peşine bu kadar düşmüşken kendisiyle hangi ara buluşacak, hangi hakikate ve en önemlisi ne zaman teslim olacak dersiniz? Adına bilgi konan çağın insanlara bilgelik getirmediği, iletişim teknolojilerinin var olan muhabbeti törpüleyerek ruhunu aldığı, karşıtlıkların birer nimet olmak yerine ortak alanları bütünüyle yok ettiği, herkesin gerçekleri kendi menfaatine göre eğip bükebildiği, hakkaniyet ve adaletin yeşertmesi için kılını kıpırdatmayanların her zaman ve mekanda kendilerini haklı gösterecek argümanlar bulmakta zorlanmadığı, insanlık tarihi boyunca olduğu gibi güçlünün güçsüzü ezmeye devam ettiği, zenginin yoksulun sırtından semirdiği, endüstrinin tabiatı yok etmek için artık vardiyalı çalıştığı, taraftarlığın ötekileştirmeyi zorunlu doğurduğu bu paslı zaman diliminde bizler kilitlenen kalbimizin anahtarını nerede kaybettik dersiniz? Olan biteni bu anlam derinliği üzerinden baktığımızda modların davranışların yerine geçtiği, kodların standart karaktere dönüştüğü, bu gidişat içinde kendisini bulması gerekirken kendinden kaçan, kendi gerçekliğini ısrarla gözlerini kapatan, duygusal cetvelinin milimetrik ayrımlarını dahi silmek için çabalayan ve koskoca güneş dururken cılız ışıklarla ömrünü aydınlatma gayretindeki insanın gidebileceği bir mesafe, içi zifiri karanlık iken aydınlatabileceği bir zaman veya mekan var mıdır sizce?
Evet, kurgunun krallığı gönül coğrafyamızdaki bütün kaleleri tek tek ele geçirirken, anlam haritalarımızı yerle bir ederek ritmini değiştirdiği yaşantımızda olan biteni asli yapısından, özgül ağırlığından koparıp anlamsızlığın çukuruna iterken, bırakın malını, mülkünü, parasını, arabasını, makamını, mevkisini, aldığı nefesi, taşıdığı canı bile günü geldiğinde teslim edeceğini bilen insan, sahi ne oldu da iman ettiğini iddia ettiği kutsallara ilk adımını atarken dahi, şahidim ki diye beyan ettiği ikrarındaki şahitliği, gem vuramadığı ihtiraslarıyla sahibim ki'ye dönüştürme uğraşında ömür tüketip, kendisine tanınan vade içinde sadece kendini yaşamaya odaklandığı halde kendinden ibaret kalamaz hale geldi ve özünü, anlamını bu kadar kaybetti. Evet, farkındayım, farkındasınız, farkındalar. İnsan hikayeleri giderek artık birbirine benziyor, aynılaşıyor ve silikleşiyor. İçini dolduramadığımız bu hikayelerle yaşadığımız her şey koca bir boşluk haline alıyor. Zira vaktinin devasa parçalarını sanal dünyadaki rivayetlere kurban veren günümüzün modern insanı bu anlam kargaşaları içinde kendi yaşamını zengin kılacak tecrübelere artık yaşamaya yazık ki vakit bulamıyor. Çünkü bütün duygusal ve zihinsel enerjisini dokunamadığı sanal bir dünya için harcıyor ve içinde yaşadığı hayatı maalesef yüzüstü bırakıyor. Bu öğüten ve öğütme hızını her geçen gün artıran teknoloji değirmeni içinde de benim hayatım diyebileceği pek bir şey kalmıyor. Bu anlamsızlık çukur içinde kederlerden arıtılmış bir dünyanın hayali kurulsa da hızlarını artırmak için bütün anlam ağırlıklarından kurtulmaya çalışan, herkesin büyülenmiş gibi aynı şeyleri yaptığı ve bunları sürekli tekrar ettiği, yaşamak için ihtiyaç duyduğumuz anlam oksijeni dumana boğmak için kalabalıkların birbiriyle yarıştığı, neredeyse her şeyin satın alınabilir hale geldiği çağımızda hayatımız, yaşama kültürümüz, kullandığımız eşya ve araçlar, yaşadığımız şehir ve mekanlar, tutku ve arzularımız, alışkanlık ve bağımlılıklarımız ve en çok da bizi biz yapan değerlerimiz hızla değişiyor, farkında mısınız? Bu gidişatta neyin yanlış olduğu, nelerin bizi yanlışlara götürdüğüne dair akla gelebilecek her tespit, bu gidişattan benim gibi muzdarip olan herkeste bir karşılık bulsa da ne tuhaftır ki artık bu karşılıktan zerre kadar bir etki doğmuyor. Çünkü çağın modern insanı Birkaç satır okusun, üç beş tweet takip etsin, televizyonda birkaç hararetli tartışma izlesin ve bu sayede her şeyin hakikatini iki dakikada çözsün, her konuda bilgi ve kanaat sahibi olsun istiyor. Geçtiği eğitim sürecinde kafasından aşağı zorla boca edilen bilginin gerçek hayatta çok da işe yaramadığını gördüğü için olsa gerek, bilgi sahibi olmanın maliyetini ödemeye mecali yok. Yıllarca okuyup araştırmayı gözü kesmiyor artık. Bilgili görünme çabası da sadece yaşadığı toplumda sahip olduğu konum, makam, mevki için geçerli. Yoksa ezici bir çoğunluğun ona bile ihtiyaç duymayacak kadar kendini zeki sandığına eminim. Heyecanı hız limitlerinin üstünde arayan, her şeyi hızlı yapmayı marifet bilen, bu nedenle de hızlı iletişim ağları, hızlı ulaşım araçları, hızlı okuma yöntemlerini kıyasıya araştıran günümüz insanı aynı hızla düşünüp unutmaya, aynı hızla sevip soğumaya, aynı hızla kopyalayıp yapıştırmaya, aynı hızla yükleyip indirmeye de başladı farkında olmadan. Belki de bu yüzden az önce andığım o insan zekasıyla alay eden kişiselgelişim drajeleri, tılsımlar, cifirler, çabuk zengin olmanın yollarını öğreten kitaplar yok satıyor. Çünkü bunların zihnimizdeki her türlü vitamin eksikliğini gidereceğine inandık. Daha doğrusu inandırıldık. Dünyada gelmiş geçmiş en büyük kişiselgelişim uzmanının aslında alemlere rahmet olarak gönderilen olduğunu nereden bileceğiz ki merak salıp sevdiğimizi iddia ettiğimiz ama bu sevginin hakkını vermek adına dahi olsa ona benzemeye çalışmak için hayatını en ince ayrıntısına kadar araştıralım. Edebi ifadenin hikmetli sözün yanına tefekkürü koymak yerine altına fon müziği, yanına kahve fincanı koymamızın sebebi bu değil mi sizce de? Evet, bütün bu saydıklarımın hepsine evet dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü bu medyatik ezber hem herkesten bir eksiğimizi bırakmayacak hem de en seçkin olarak bizi işaret edecek sanıyoruz. Sorulmuş soruların üstüne sorulmamış bir soru eklemek, verilmiş cevapların ötesinde verilmemiş bir cevap aramak bu yüzden de kimsenin aklına gelmiyor artık. Ortaya atılan bir konu, filanca yazardan birkaç alıntı, filanca kitaptan üç beş anekdot, şu filozoftan icap ettiği kadar hikmet, bu ariften bir tutam irfanla da her şeyi bilen, her konuda ahkam kesen, elindeki malumat kırıntısıyla allame olan bir toplum çıkıyor ortaya.
Hiçbir hayran olması zenginliği, inceliği, derinliği, başkalığı olmayan ama buna rağmen sebepsizce başkalarının hayranlığını kazanmayı bekleyen, şaşkın, heveskar bir kalabalığın olduğu bir ortamda insanlar üretmek, okumak, bilgilenmek için neden uğraşsın ki? Ama bence şu manzaranın en acınası tarafı da bu kadar aktivite, bu kadar harcama, bu kadar zaman, bu kadar didinip durma, bu kadar ondan bundan bahsetme, bu kadar afili poz, bu kadar cafcaf ve parıltıyla mutlu olmaya çalışan bu güruhun hala ben neden mutlu, huzurlu değilim sorusunu keşfedememiş olması. Böyle bir keşif sancısı olmayan toplumun sosyolojik bir röntgeni çekilse, birbiriyle sürekli didişen, birbirinin hakkına, hukukuna riayetkar olmaktan hızla uzaklaşan, ahlaklı davranışı hep başkalarında görmek isteyen, yargılarken kaba ve katı, severken ölçüsüz ve bencil, meseleleri derinliğine kavramak yerine zihnini klişelere teslim eden, tabii olan her şeyi tahrip eden, muhasebesiz, muhakemesiz, her oltaya gelen, her zokayı yutan, her rüzgara kapılan, liyakate sahip çıkmayan, değerlerinden yeni değerler üretemeyen ve yeniliklerle kaidesini kaybeden bir görüntü çıkar ortaya kanımca. Farkında mısınız bilmiyorum ama bence bu yüzden büyük kelimelerle konuşuyor, küçük anlamlarla idare etmeye çalışıyor, büyük meseleleri çözmeye soyunuyor ama küçük engellere takılıp kalıyoruz. Evet, yanlışın tarifinde hemen hepimiz hemfikiriz ama oradan doğrunun pratiğine bir türlü geçemiyoruz. Bu yüzden olsa gerek ben sürekli birilerinden bahsediyorum ya da birileri sürekli benden bahsediyor. Ne zaman bir araya gelsek başkalarını konuşuyoruz. Bu yüzden olsa gerek hiç kimse hiçbir zaman kendinden bahsetmiyor. Hiç kimse hiçbir zaman kendinde olmuyor. Hiç kimse hiçbir zaman kendini yaşamıyor. Bu yüzden olsa gerek bize hatamızı, yanlışımızı, eksiğimizi, eksikliğimizi söyleyeni anında düşman belliyoruz. Çünkü her birimiz, başta benim bu zavallı nefsim, o kadar inanmışız, inandırılmışız ki kusursuzluğumuza, o kadar mükemmel, o kadar kusursuz görüyoruz ki kendimizi, neyi beğensek o kayıtsız şartsız güzeldir sanıyoruz. Neyi sevmesek sırf biz sevmedik diye o şey her neyse çirkinin ta kendisi oluyor. Hatanın hiçbir şekliyle bize zinhar yakışmayacağına, yanlış adına herhangi bir ihtimalin üstümüze ilişecek hiçbir yeri olmadığına inanıyoruz.
Bu kir tutmazlığımızın nedenine, nasılına dair en ufak bir muhakememiz olmadığı gibi bu kemale ne yaparak erişilmiş sorusunun cevabını bulabilene ise aşk olsun. Dayanaksız, boş, havada asılı duran, içini neyle doldurabileceğimizi hiç düşünmediğimiz kibrimizle, ucu muhtemel bir sorgulamaya, yüzleşmeye, muhasebeye çıkan hiçbir sokağa adımımızı atmadığımız için böyle bir sorumuz da yok zaten. Bu sorgusuzluk ve gamsızlık aynı zamanda canımızı sıkacak her şeyi etkisiz hale getirebilen, hiçbir uyarı, nasihat ve eleştirinin delemeyeceği kalınlıkta bir zırh örüyor her birimiz için. Üzerine üzüntü ve kaygı yapışmış, kumaşı kibir, süsü ise gurur olan bu zırhlara bürünüp, ahlakı, iyiliği, dürüstlüğü, adaleti, hakkaniyeti, diğer gamlı, inceliği, güzelliği toplumsal kampanyalarla, özlü sözler ya da gösterişli billboardlarla ayakta tutmak için çabalıyoruz ama nafile. Nafile çünkü bütün bu değerleri önce ferdi planda ve bu sayede toplumsal hayatta vazgeçilmezimiz kılarak hayatımızın her anında bunun mücadelesini vererek karşılaştığımızda her müşkülde insan olmaya, öyle kalmaya dikkat ve sadakat göstererek yaşatabiliriz. Evet, manen çöl olmaya yüz tutmuş asrımızın dilsiz, dudaksız bir tanığı olarak telaffuzum el verdiği ve Rabbimin nasibince ahlakının varisi olduğumuz alemlere rahmet olana benzediğimiz nispette değer kazanacağımızın bilincinin ihya ettiği bir ikna dili içinde yaşadığım çağın yaralarına dokunmak, sevgi ve merhamet ışığının taşıyıcısı olmak adına kendi yürek arzımdan çıkanlar kendi zihin semamı doldursa da tam da bu noktada sormak istiyorum. Dışı bu kadar kalabalık olan insan içerideki sesi duyabilir mi? Veya içeriden bu kalabalığı gören benim gibi acizler kendi kabından çıkıp bu anlamsızlığın bir parçası olur mu? İşte elinizdeki bu kitap tüm bu nedenlerle size tılsım vermeyecek, cifir öğretmeyecek, zengin olmanın yollarını sayıp dökmeyecek, sizi övmeyecek, biriktirmeye teşvik etmeyecek, yatırım fırsatlarını size sunmayacak, içinizdeki devi maalesef uyandırmayacak. Peki neden buluştuk biz kelimelerin kalbinde?
Bu kitap Rabbin nefesi olduğunu, içindeki cennetin farkına varmanı, içindeki karanlıkları aydınlığa boğmadan ne kendini ne çevreni aydınlatamayacağını, en son böcek ve haşerat karnı doyursun diye kefenin ipini çözecekleri bu dünyada umutsuzluğa asla yer olmadığını fısıldayacak zihin duvarlarına. Bu fısıltıyı zihninden yüreğine indirebilirsen her şeyden önce kendinin farkına varacaksın. Sandığın kadar küçük olmadığını, çünkü içinde alemlerin gizlendiğini, sandığın kadar işe yaramaz biri olmadığını, çünkü her şeyin birle başladığını idrak edecek, sana bahşedilen ömür vadende yaşadığın çağ olan borcunu fark edeceksin. Vermek kendisine verildiğini bilenlerin işidir. Vermemek ise kendisine verildiğini unutanların titreyişidir der arifler. Umudum ve duam odur ki yüzyıllardan beri gelen kadim öğretiler ışığında hazırlanan bu eser sana alışlarını hatırlatıp vermeyi öğretecek ve kalemin sahibinin seninle kainata sevgiyi, katıksız merhameti, amasız adaleti yazmasına vesile olacak. Hayırlara ve farkındalıklara vesile olması dua ve temennisiyle sahibime emanetsiniz.